İstanbul Eski Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'ın güya büyük başarıymış gibi anlattığı operasyon, gerçekte çok büyük bir faciadır. kırk anne babanın, çocuklarının çektiği acıya dayanamayarak vefat ettiği, kalan ailelerin ise parçalanıp perişan olduğu bir operasyondan, başarı hikayesiymiş gibi bahsetmek, tam anlamıyla bir akıl tutulmasıdır. Mustafa Çalışkan'ın durumu kavrayabilmesi için, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına, on bir Temmuz iki bin on sekizde düzenlenen operasyonun, geçtiğimiz beş yıl içerisinde nelere sebep olduğunu şöyle özetledik. Milliyetçi, vatansever, dindar gençler, hayatlarında karakol görmemiş dindar hanımlar cezaevlerine dolduruldu. Türkiye'nin en seçkin aileleri, evlatlarının gördüğü zulme dayanamayarak hastalanıp vefat ettiler. Derin devlet çetelerinin ülkemizde rahatça at koşturacakları bir ortam oluştu. Adnan Oktar ve arkadaşlarının Darwinist, materyalist ve bölücü ideolojileri tam susturan çalışmaları durduruldu. Allah'ın varlığını, birliğini ve Kur'an mucizelerini bilimsel olarak ortaya koyan kitaplar imha edildi, internet siteleri kapatıldı. İslam'ın modern, aydınlık ve sevgi dolu ruhunun tebliğ edilmesi durduruldu. Ateizm, deizm çığ gibi büyüdü ve Türk gençliği göz göre göre ateizm bataklığına sürüklendi. Adnan Oktar ve arkadaşlarının AK Parti'yi ve Sayın Erdoğan'ı iktidarda tutan kırk yıllık faaliyetleri durdurulunca, fikri ve ideolojik zeminini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalan sağın oyları, kritik eşik olan yüzde otuzlarında altına geriledi. Gençlerimiz, hükümete en büyük desteği veren Adnan Oktar ve arkadaşlarına bile bunlar yapılıyorsa, bizlere kim bilir neler yapılır diye dehşete kapılıp, akın akın ülkeyi terk etmeye başladı, büyük bir beyin göçü yaşandı. Bu yaşananlarda çok büyük bir payı ve sorumluluğu bulunan Mustafa Çalışkan, özür dilemek yerine hala daha bu operasyonu bir başarı hikayesi olarak anlatmaya devam etmektedir. Bu zulümler, kuşaklar boyu lanet edilecek olaylardır. Biz bu vicdani çöküntüyü milletimizin takdirine bırakıyor ve adaletin tecelli edeceğine tüm kalbimizle inanıyoruz.